Aa, öğretmenim geldi.
Kerem ne işin var burada?
Sana sürpriz yapmaya geldik Şirin.
Vallahi her şey onun başının altından çıktı.
Ya ne güzel sürprizmiş bu.
Hadi söylesene öteki sürprizi.
Bir dakika ya.
Şirin seni bir yere götürmeye geldim.
Kuklayla söyle, kuklayla.
Şirin seni bir yere götürmeye geldim. Tahmin et nereye?
Hmm. Nereye götürmeye geldin acaba?
Beraber söyleyelim mi?
Evet.
Bir, iki, üç. Garipçe! Seni Garipçe'ye götürmeye geldim.
Nasıl yani, şimdi mi?
Evet evet şimdi.
Aa, tamam, ben bir müdürden izin alabilecek miyim?
Hallettim ben.
Aa, ama sınıfı kime emanet edeceğim?
İrem Hanım yolda geliyor.
E, gidiyoruz.
Evet evet hemen hemen şimdi.
Hadi bay bay. Bu ne ya gıy gıy? Daha gidecek miyiz çok?
Az kaldı az kaldı.
Ay, midem bulandı ya. Amma uzakmış bu garipçe.
Azıcık daha sabret ya.
Sabah bir şey yemedim doğru düzgün. Ondan herhalde.
Aa, o zaman sürprizime bayılacaksın. Kapat gözlerini şimdi.
Peki. <laughs>
Gel bakalım.
Değil mi?
Hayır. Dikkat et.
Ay nereye geldik biz ya? Allah. Açacağım ama bak.
Hayır, bekle.
Ya çok merak ediyorum.
Bekle.
E hadi ama. Açıyorum artık.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
E, Kerem burası dağ başı. Hayır ben yani ne ev var ne bir şey var. Ben sandım ki sen beni buraya... Ha, ay. <laughs> Anladım. Şimdi burada önce piknik yapacağız, sonra sen evi yapacağın yere götüreceksin beni.
Yok. Evi yapacağım yer burası zaten.
Anladım. E kurt gibi açım o zaman, yiyelim bir şeyler. Hadi.
Önce bir şeyler yiyelim. Sonra çocukluğumdan beri yapmak istediğim bir şey var, onu anlatacağım sana. Hatta
Ama bunlar kas katı olmuş ya. Kim?
sürpriz olsun diye sana sabah getirmiştim de ondan herhalde.
Canım söyleseydin böyle yapacağını ben bir şeyler yapardım, bir börek açardım, karnımız doyardı. Bu ne böyle? Ama manzara iyiymiş ya.
Sevdin mi?
Hmm.
Bak.
Çok güzel. Dur bir fotoğraf çekeyim. Ha, şöyle. Aa, telefon da çekmiyor burada ya.
Bazen çekiyor, bazen çekmiyor. En güzel tarafı da o zaten.
Aman tabii canım, ne yapacağım zaten burada telefonu. Hem baksana böyle tablo gibi bir manzara var. Hı?
Tabloda eksikler var gerçi de.
Öyle mi? Neymiş bakalım bu eksikler?
Önce bahçeli bir ev böyle. Bahçesinde çiçekler.
Oh.
Hatta belki bir tane köpek.
Ya.
Öyle tek katlı bir ev olacak. Hemen iki odacık.
Tek kat mı?
Hı.
Ama herhalde böyle villa tipi bir şey değil mi? Yani koskoca Çalhan Holding'de çalışıyorsun. E yaparlar sana bir güzellik.
Şirin. Toplanalım ya öyle sıcağına kalmadan.
Ne oldu şimdi, oturuyorduk ne güzel.
Ben sana söylemeyi unuttum, özür dilerim. Bir toplantım var, ona geç kalmayayım.
Kerem sen beni yanlış anladın. Sen sevmediğimi zannettin ama öyle değil, sevdim ben burayı. Anlamaya çalışıyorum yani ev nerede olacak ondan hep.
Konuşuruz sonra, hadi gel.
Yılmazcığım çay getirdim, hadi ara ver.
Ha sağ ol, sağ ol.
Aa, Şirin değil mi şu gelen?
Ha ben kaçayım hemen.
Aşk olsun Yılmaz.
Merhaba Yılmaz amca.
Ah hoş geldin kızım.
Şöyle geçiyordum da bir uğrayayım dedim.
İyi ettin. E, ben arka bahçedeyim.
Tamam Yılmazcığım.
Ayşen teyzem geldim ama müsait miydin sen?
Müsaitim. Annem, şimdi bitmişti işim. Bak çay da senin kısmetinmiş. Hadi otur. Bana bak. Sen niye bu saatte okulda değilsin, hasta falan mısın yoksa?
Ha yok canım. İyiyim. Geçiyordum da öyle bir uğrayayım dedim sana. Bu da bizim alttan Özlem var ya, alt mahalleden. Onun nişan davetiyesi.
Aman ne şirin bir şeymiş bu böyle. Kızım niye zahmet ettin, akşam bırakırdın. Darısı başınıza.
Bizim hiçbir zaman böyle bir nişan davetimiz olamayacak Ayşen teyze.
Aa, ne demek şimdi bu?
Anlatamam. Kerem çok kızar sonra.
Oldu. Ben de iyice çatlayayım meraktan değil mi? Anlat kızım, ne oldu?
Kerem bugün okula geldi. Aldı beni Garipçe'ye götürdü.
Aa, bize hiç söylemedi ayol.
Bana da söylemedi zaten. Ondan ben bilemedim ne yapacağımı. Gittik gittik böyle uzak bir yer. E ben de gidince biraz uzakmış dedim sadece.
E canım ne varmış bunda?
Evet, ne var bunda? Çok sinirlendi ama Kerem. Bindirdi beni arabaya, sonra da attı başından.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Niye böyle yapıyor bu çocuk?
Ben biliyorum aslında onun niye böyle yaptığını da. İş yerindeki kız var ya, aklını karıştırıyor Kerem'in. Kerem de saf garibim, inanıyor buna.
Aa, sıktı ama bu kız meselesi. Ne demekmiş benim oğlumun peşini bırakmamak? Ben gösteririm ona gününü.
Sen ne yapacaksın ki?
Ne demek ne yapacağım? Hiç kimse benim yavrularımı üzemez. Görür o gününü. Merak etme sen. Ayşen teyzen çözecek bu işi. Gideceğim o iş yerine, göreceğim o kızı kendi gözlerimle.
Ay Uğur böceğim sen miydin ya? Yüreğime indi vallahi, bir şey var zannettim.
Bir şey var zaten.
Tadam!
Kız ne yaptın sen? Biri görse kovuluruz.
Ya bir şey olmaz. Biri gelecek olursa Ercan haber verecek bize. Al bakalım.
Ah benim minik Uğur böceğim ya. Ama ben sorunlarını şiddetle çözen biri değilim ki. Seni gidi kenafir gözlü çatal dilli seni. Hadi Cansu evlenirsin ha. Sırıtma öyle be, bakma öyle maviş maviş. Ah ah. Seni gidi utanmaz, ahlaksız, geniş omuzlu seni. Evlen lan, evlen, evlen. Hadi Cansu. Hadi Cansu.
Ben de mi? Seni şey... Sarı çıyan seni. <laughs>
Ya Uğur böceğim ya, keşke dün ağlarken de yanımda olsaydın. Biz yedi yirmi dört beraber olsak var ya, kimse yıkamaz bizi.
Nasıl olacak ki o?
Ya ne bileyim, kardeş olsaydık veya böyle beraber yaşa... Bir dakika ya, biz neden beraber yaşamıyoruz ki?
Annem buna hayatta ikna olmaz da ondan.
Peki baban? Babana sorsan?
Tabii ya. Hii, bu benim nasıl aklıma gelmedi? Ay ben babamı nasıl ikna edeceğimi biliyorum Ece. Oldu bu iş.
Ay çok heyecanlıyım. Hemen sor. Ay inşallah olur ya.
Tamam ben halledeceğim bu işi.
Tamam, başka var mı ya? Azıcık daha alsaydık ya.
Verdin galiba.
Vallahi çok sevdim ya. At maviş gözlerini at.
Terbiyesiz. <laughs> Ay. Ay.
Hanımlar günaydın. Şu yeni gelen kuru meyvelerle...
O bölümle biz ilgilenmiyoruz Mert Bey.
Evet ilgilenmiyoruz Mert Bey. Hatta ben çöplerle ilgileniyorum.
Hı.
Ben de meyvelerle ilgileniyorum.
Bırak yardım edeyim, bırak.
Gerek yok.
Dün öyle çekip gittin, konuşamadık.
Evet ya konuşamadık. Düğün ne zaman?
Cansu biliyorum ne yeri ne zamanı ama sana açıklayabilirim ben bunu.
<laughs> Boş ver ya. Artık davetiyeden öğreniriz.
Ama dinlemiyorsun ki sen beni.
Çünkü beni hiç ilgilendirmeyen şeylerden bahsediyorsun.
Ama dün ne güzel konuşuyorduk.
Ha evet dün gece... Ya Mert sen benim samimiyetimi yanlış anladın galiba. Bana hiçbir açıklama yapmak zorunda değilsin. Ha <laughs> eğer bu yanlış anlaşılmanın sebebi de bensem bir daha tarafına bile bakmam.
Vay ki ne vay anasını sayın seyirciler. İşte asistan.
Vay melankolik prenses. Geldin mi kendine?
Bir baksana bir şey konuşacağım seninle.
Üzülmüyorsun değil mi artık?
Ya sen beni bırak da. Kimin de o jip?
Hangi jip?
İndiğin jip. Gördüm. Çok lüks bir jipten indin. Kimindi ama doğru söyle.
Aa, o şey ya.
Doğru söyle bak.
E, tamam Mert Bey'in o. Mert Bey'den aldım. Ama o onun haberi yok tabii. Ben şöyle bir iki tur atayım falan diye kaçırmıştım aslında. Aramızda kalacak değil mi? Söylemeyeceksin.
Sana maaş veren adamı kandırıyorsun yani.
Hayır canım yok öyle bir şey değil.
Ben anladım seni ya.
Bak bir açıklamama izin ver.
Ya neyi açıklayacaksın acaba? Yalancı olduğunu mu? Elindekiyle yetinmediğini mi açıklayacaksın? Hı? Bulunduğun yeri hazmedemediğini mi açıklayacaksın? Neyi açıklayacaksın?
Gece.
Bak asistan, ben öyle jiplere falan bilmiyorum ama hayatta yalan söylemem ve yalan söyleyenle de işim olmaz. O yüzden artık gözüme görünme. Ya biliyor musun, dün geceden sonra demiştim ki bu çocuk... Neyse ya. Yazık.
Günaydın. Hayırdır?
Çok fena patladık abi ya.
Ne oldu ya?
Ya bugün jiple gelmiştim ben şirkete. Arka tarafa park ediyordum.
Hı.
İşte Ece görmüş beni cipten inerken.
Ne diyorsun?
Vallahi yakalandık anlayacağın.
E sen ne dedin?
Ne diyeceğim abi, yalan söyledim. Ya Mert Bey'in arabasıydı, ondan aldım anahtarı falan dedim.
Ya abicim deseydin ya aldım anahtarı, bankada işim vardı bilmem ne oraya gittim bilmem.
Abi ne bileyim, hiç aklıma gelmedi. Kız bir anda karşıma çıkınca kilitlendim kaldım öyle. Ya tamam, şirketin arabasını kullanırım bundan sonra, biter gider.
Bitsin gitsin zaten Mert, onu söylüyorum ben de. Gidelim anlatalım, buluruz bir yolunu. Yani toparlarız.
Orti tamam ya, sakin. Ya bak bir ay zaten epitopu. Yani kısacık bir ay. Ya cayma şimdi hemen, sık dişini. O külüstüre sinir yaptım diye kullanmadım ben. Bundan sonra onu kullanırım, söz. Ya sen de şimdi panik yapma beni. Zaten Ece açtı ağzını, yumdu gözünü. Yok yalancıymışım, yok bulunduğum yeri hazmedemiyormuşum falan.
Ha, Çalhan bir kızın laflarını içerledi öyle mi?
Ya vallahi şurama oturdu ortak. Ya o kadar çok mu yalan söylüyorum ben hakikaten?
Kim sen mi?
Ha.
Yok canım, olur mu öyle şey ya? Hepi topu şurada bir aycık daha yalan söyleyeceksin o kadar.
Kız haklı değil mi? Yalancının tekiyim ben.
Abicim kız haklı olmasın haklı da.
E tamam abi, ben bundan sonra daha dikkatli olacağım, söz veriyorum. Bedel Sultan öğrenirse ikimiz de biteriz çünkü.
Ay! Allah'ım ya Rabbim! Yüzüme gözüme çarpacak bu kapı.
İyi misiniz?
İyiyim yavrum, iyiyim. Yüreğim ağzıma geldi vallahi.
Ay canınız yanmadı değil mi? Çarpmadınız.
Bir şeyim yok, bir şeyim. Oldum olası nefret etmişimdir zaten bu kapılardan.
Buyurun ben size bir bardak su ikram edeyim. Gelin.
Sağ ol çocuğum, iyiyim. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Oh. Ay. Hmm. Su gibi ömrün olsun yavrum.
Afiyet olsun. Rahatladınız mı biraz? Size tatlı bir şeyler ikram edebilir miyim? Dağ meyveli cheesecake'imiz efsanedir mesela. Muhteşem.
Boş ver sen cheesecake'i. Bu torbanın içinde ne var biliyor musun?
Ne?
Hmm. Mis gibi anne kurabiyesi. Hadi yavrum al, çekinme, at ağzına bir tane. At kızım at hadi. Çaktırmadan.
Ay çok güzelmiş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Benim oğlum burada çalışıyor da ona getirdim ben bunları.
Aa kim? Tanıyorumdur belki.
Kerem, Kerem Özkan.
Ha, asistan Kerem.
Ne yapıyor, ne ediyor buralarda merak ettim. Kimlerle arkadaşlık ediyor. <laughs> Ne yaparsın, biz anneler böyleyiz işte. Ne yaptı, ne etti, ne yedi, ne içti, ne zaman gelecek? Senin annen de benim gibi böyle pimpirikli mi? Çok düşüyor mu üstüne?
Ee, pek sayılmaz. Herkes sizin kadar iyi anne olacak diye bir şey olsa keşke.
Kıyamam ben sana. Ne tatlı bir kızsın sen böyle. Adın ne senin?
Cansu.
Cansu, bir içim su. Tüm maşallah sana.
Teşekkür ederim.
Ee, benim oğlan ne yapıyor? Kimlerle arkadaşlık ediyor?
Ya ben pek iyi tanımıyorum ama Ece daha iyi tanır.
Ece. Hmm. Peki bu Ece'yle tanışma imkanım var mı benim?
Aa, ben hemen getireyim size. Hem zaten benim bunu da bırakmam lazım. Hemen gönderiyorum Ece'yi. Keyfinize bakın.
Tamam kızım. Ece ha? Görürsün sen Ece. Görürsün sen.
İşte asistan.
Bak şu asistan lafından da hiç hoşlanmıyorum ha. Söylemiş olayım da.
İyi bari annene bahsetmeyiz o zaman.
Anneme mi?
Evet, şimdi tanıştım. Çok tatlı bir kadın ya.
Annemle tanıştım. Bu dünyada.
Yok, öbür dünyada. Allah Allah ya, kadın seni ziyarete gelmiş. Şuraya baksana. Ne oluyor ya?
Dosyayı inceliyorum, görmüyor musun?
Sen panikledin mi anneni görünce?
Ya ne panik olacağım Allah Allah. Bu ışıkta daha iyi gözüküyor bak. Bir ananas yirmi lira mı? Yuh.
Ya annen üç saat seni görememiş diye kadın kalkmış buralara gelmiş. Bulan var bulamayan var böylesine. Gidip bir merhaba desene ya.
Ee, ya şimdi şöyle. <clears throat> Benim çok fazla işim var. Mert Bey yığıyor işleri biliyorsun. Ben gideyim onları halledeyim sonra annemle layığıyla ilgilenirim, tamam? Hadi görüşürüz, bay bay.
Buyur hanım anne, ne istedin?
Efendim?
Ay duymuyor. Buyur hanım anne, ne istedin diyorum.
Bana bak, kulağımın dibinde bağırma. Hem ben nereden senin hanım annen oluyormuşum?
Ah efendim, mübalağalı tavrım için çok özür dilerim. Affınıza sığınacağım, rica etsem isminizi bahşeder misiniz bana?
Mübeccel.
Ay memnun oldum. Osmanlı mutfağından mısınız Mübeccel Hanım?
Bak çocuğum, önce sen bana bir ismini bahşetsen.
Tabii tabii anneciğim, ismimi bahşedeyim ben.
Ee, <laughs> tamamen organik anti-aging kremimizden haberiniz var mı?
Neyden?
Ee, anti-aging kremimizden tamamen organik buğday ve kayısı özleri içerir.
Abicim bittik.
Ne oldu yine ya?
Ya ne olacak, Ayşen teyzem gelmiş.
Annem buraya mı gelmiş?
Evet, gelmekle yetinmemiş. Bir de arkadaş edinmiş kendine. Cansu'yla konuşuyor aşağıda.
Allah Cansu.
Hop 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 dur. Ha, Cansu dedik, kafa gitti yine değil mi? Sen şimdi gideceksin Ayşen teyzenin yanına. Ne diyecek sana?
Oğlum diyecek.
Oğlum diyecek. Ha? Şapur şupur öpecek milletin içinde, sarılacak. Bir sürü bıdı bıdı bir şeyler. Sonra ne olacak müdür bey?
Ee? Senin daha iyi bir fikrin var o zaman öyle mi?
Buldum lan. Bak şimdi kardeşim. Bak şimdi. Ben her şeyi kurdum kardeşim. Önce marketten Ercan'ı ayarlıyoruz. Tamam mı? Zaten bir yemek ısmarlayacağım desen o dünden razı. Ercan gidiyor. Ayşen teyzeyi oyalıyor. Tamam mı? Aynı dakikalarda süpervizör Murat senin arabanı alıp personel çıkışına götürüyor. Biz beş tane çalışanı alıyoruz şirketten. Bunlar bize etten duvar oluyorlar. Arabaya kadar eşlik ediyorlar bize. Sonra biz arabaya atlıyoruz. Vın. Ayşen teyzeyi başarıyla atlatmış oluyoruz. Nasıl? Zekice değil mi?
Ya da... Alo. Kafeteryada Ayşen Hanım var. Kerem Bey'in annesi. Ona buraya kadar eşlik eder misin? Teşekkürler.
Sen eğlenceli olanı hiç yapma zaten. Hep garanti oyna.
Ya Cansu ne işler açtın başıma.
Ha, çok tatlı bir kadın, çok seveceksin. Bak söz veriyorum ya.
Tam oğlanı nasıl bu kadın ya?
<laughs> Ya saçmalama. İşte size bahsettiğim meşhur Ece.
Canım, çok memnun oldum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Pek de sevimliymiş.
Ee, benim işlerim var. Ben izninizi isteyeyim.
Tabii güzel kızım, işinden olma sen.
İyi günler.
Demek meşhur Ece sensin ha?
Evet, ben Ece. Tersten okununca da Ece. Ay anne kurabiyesi. Hmm, bunlar müthiş olmuş. Ellerinize sağlık.
Al çocuğum al, sormana hiç gerek yok. Çekinme al.
<laughs> Ay kusura bakmayın ya, böyle birden heyecanlanıp atladım. <laughs>
Sende de öyle bir tip var zaten.
Nasıl bir tip?
Böyle her gördüğünü atlayacak bir tip. Baksana gözlere fıldır fıldır.
Aa aşk olsun ya. Yani bir kurabiyenizi yedik diye hemen fıldır fıldır mı olduk? Daha beni tanımıyorsunuz bile.
Gerek de görmüyorum zaten.
Kerem'le senin ne yakınlığın var bakayım?
Ya benim Kerem'le ne yakınlığım olacak teyzeciğim? Aa, oğlunuz peşimi bırakmıyor o kadar.
Hadi oradan. Oğluşumun ne işi olur ki seninle?
Allah Allah. Vallahi nereden başlasam ya? Maydanozdan güller mi yapmadı? Efendime söyleyeyim sokaklarda göbekler mi atmadı? Sonra böyle kağıttan uçaklar yapıp karşıma çıkmalar, sahnelere çıkıp şarkılar söylemeler. Neler yapmadı ki oğluşunuz?
Kerem, benim oğlum mu yaptı sana bunları?
Evet efendim, Kerem sizin oğlunuz benim için yaptı.
Vallahi şimdi düşüp bayılacağım. İftira atma kızım.
Aa abartıyorsunuz canım, ne iftira atması ya? Vallahi ben oğlunuzda biraz gelgitler var diyordum ama belli ki ailecek böyle bir sorununuz var.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Asıl gelgitli olan sensin. Utanmadan benim oğluma deli mi diyorsun sen? Edepsiz, utanmaz. Ha, utanmaz.
Ayşen Hanım?
Ne var?
Şey, Kerem Bey sizi bekliyor efendim.
Oh çok şükür. Götür beni oğluma. Sen de ver şunu.
Ne oluyor ya?